Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine sizlere Huobi'de Candydrop etkinliğinden bahsedeceğim. Bu etkinliklere katılabilmeniz için arkadaşlar Huobi'de bir hesabınızın olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmında komisyon indirimli link mevcut arkadaşlar. Oradan üyeliğinizi açtığınız zaman ömrünüzün sonuna kadar kullanabileceğiniz komisyondan faydalanabilirsiniz. Ve arkadaşlar yine Huobi'de K C yapma, para yatırma ve para çekme işlemleri bilmiyorsanız videonun açıklama kısmındaki eğitim videolarını izleyerek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Candydrop etkinliğine ana sayfadaki butona tıklayarak ekranı açıyoruz. Ekran açıldıktan sonra sevgili arkadaşlar bu etkinliğe katılabilmeniz için üç günlük ortalamada yüz dolarlık bir işlem hacminizin olması gerekiyor. Yani sizler bu etkinliğe katılabilmeniz için üç yüz dolarlık bir işlem hacmi yapmış olmanız gerekiyor ki üç günde yüz dolarlık bir işlem hacmi olsun. Burada gördüğünüz gibi ben de yüz on iki dolarlık bir işlem hacmi görünüyor arkadaşlar. Daha sonra gördüğünüz gibi bizim katılacağımız etkinlik F X etkinliği arkadaşlar. otuz sekiz nokta yirmi iki adet F X token'ı veriyor. Bu da şu anda yaklaşık dört yüz, dört yüz T L yapıyor arkadaşlar. Peki biz bu etkinliğe nasıl katılacağız? F X yazan yerin yanında şans artır butonu var arkadaşlar. Önce oradaki testleri çözeceğiz. Şansımızı artıracağız. Daha sonraki adımda göstermiş olacağım sizlere. Şans artır butonuna tıkladıktan sonra testin cevaplarını hemen şöyle bir vermek istiyorum. Arkadaşlar birinci sorumuzun cevabı C şıkkı, ikinci sorumuzun cevabı C şıkkı, üçüncü sorumuzun cevabı C şıkkı, dördüncü sorumuzun cevabı C şıkkı ve beşinci sorumuzun cevabı da C şıkkı. Yani bütün cevaplar C şıkkı arkadaşlar. Kazanma olasılığımızı yüzde on beş artırmış olduk. Şimdi tekrardan etkinlik sayfasına geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi kırk dört saat yirmi dört dakika kalmış arkadaşlar. yüz bin kişiyle sınırlı. Şu anda on yedi bin beş yüz kişi katılmış. yüz bin olunca bu dolacak. Eğer ki kırk dört saat sonra bu dolmazsa arkadaşlar yüz bin kişi, o an kaç kişi katıldıysa o kadar kişi bu etkinliğe katılmış olacak. yüz dolarlık işlem hacmi yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki Huobi borsasına üyelik açmış olmanız gerekiyor. K C yapmış olmanız gerekiyor. Daha sonra da buradan gelip biraz önce çözdüğümüz testi çözüp şansınızı artırmış olmanız gerekiyor. Burada saatin yanında otuz sekiz nokta yirmi iki F X kazanmak için katıl butonuna tıkladıktan sonra bu etkinliğe kaydolmuş oluyoruz. Ve zaman bittikten sonra arkadaşlar burada sizlere yine bu sayfaya gelip kat-, çıkıp çıkmadığını görebilirsiniz. Arkadaşlar Loka etkinliği, A B B C etkinliği, Onston etkinliği, e, kanalımızdan birçok arkadaşımıza çıktı. Sizler de yorumlarda zaten çıkan arkadaşlarımızın yorumlarını okuyabilirsiniz. E, çıkmaz demeyin, mutlaka sizlere de bir gün çıkacaktır. O yüzden gelip denemede fayda var. Hepinize bol kazançlar dilerim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.